Masal dondurma aldım 2 tane ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok zor eve geldim ya. Dışarıda dondurmacı Ruth peşime takıldı. Çabuk al dondurmanı, çabuk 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 al dondurmanı. Gel oraya saklanmayın. Senin odana saklanıp yiyelim.
Evet.
Peşimizden gelebilir her an. Çabuk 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 koş koş koş. Lan dondurma kokusu alıyorum. Dondurma istiyor canım, dondurma. Dondurmalarımı aldılar. Dondurması dondurmaları götürüyordu. Neredesin? Ha, buradalar demek ki. Bu kapı kilitli Masal. Masal bu kapıyı açmalısın. Aa, dur başka bir çare bulacağım. Bu kapıyı dondurarak kıracağım şimdi. Dondurarak kırabilir miyim acaba? Açılmıyor kapıda ya. Masal kapıda bekliyor bizi. Masal dondurmalarını çabuk yememiz lazım. Çıkart çıkart yiyelim, çıkart yiyelim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yapalım biliyor musun? Dondurmaları yiyelim.
Aklıma bir şey geldi bak.
Bak bak gel gel gel.
Bak ona, bak burada benim oyuncağım var. Dondurma şakası yapalım ona.
Nasıl yani?
Şeker sanmasın onu.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Şimdi dondurmaları yiyelim. Paketleri güzelce kapatalım, tamam mı? Sonra dondurmaları bırakalım, kaçalım.
Ha.
Diyelim ki bizi serbest bırak. Dondurmalarımızı alma, al.
Ne küçük kişi var.
Evet küçük gibi ver. Dondurmalarımızı al diyelim ona, tamam mı?
Evet.
Sen dondurmalarımızı al ama bizi serbest bırakacaksın. Bak dondurmalar içeride mi?
Ya da diyelim ki aa yok mu?
Masalın odasında. Hayır masalın odasında diyelim. Tamam mı? Boş boş için düzgün çıkart, düzgün çıkart.
Ben de açmayayım.
Düzgün çıkart içinden. Belli olmasın, tamam mı? Parçalandığı belli olmasın. Belli oluyor mu?
Oluyor.
Belli olmasın açık oldu. Şimdi ona diyeceğiz ki öyle bak, öyle koyacağız.
Bak böyle mi? Koyalım.
Ha, dondurmalarım burada diyeceğiz, tamam.
İçine bir tane şunu yerleştirelim.
Dur ben de açayım bir bari. Ben de çok güzelmiş. Ben de paketi böyle güzelce çıkarttım.
Kapının ağzı yine açılmış.
Acı açılmış. Ama orada yok, orada yok. Gel gel, orada yok.
Ön köpek buraya ısırdı ya.
Hayır, ya. Yiyelim. Yedikten sonra ne yapalım biliyor musun? Diyelim ki bak buraya koyduk diyelim bunları. Gel sen burada onları al diyelim. Odayı kilitleyelim, kaçalım. Tamam mı?
Ben odaya kilitleyelim demiştin az önce.
Tamam mı? Kilitleyelim kaçalım, tamam mı? Dedim. Benimki bitti.
Bunlar bedava. Bunlar bence atma. Bakalım burada.
Senin ağzın nasıl olmuş öyle? <laughs> Kapıya vuruyor masal. Kapıya vuruyor.
Peki de bedava var mı bakabilir miyim?
Benimkinde bedava var mı? Benimkinde bedava yok. Ama bir şifre yazıyor.
Bende de.
Sende de mi yazıyor? Bende de yazıyor. Hadi dondurmalar burada. Dur dur ses çıkarma.
Ya çubukları koyalım sansın diye.
Dur dur. Dur. Ruth, senle bir dondurmacı Ruth, senle bir anlaşma yapacağız. Tamam mı? Sen konuş, anlaşmayı sen söyle. Çubuklarını mı öyle koydun? Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Öyle anlar açıldığını masal.
Anlamam.
Öyle açıldığını anlar.
O zaman ben oraya bakmayayım.
Bantlama, bantlama, bırak, çıkart onları, çıkart onları, çıkart, çıkart.
Hadi bırak şimdi onları. Anlamasın. Tamam konuş sen. Bizi bırakacaksın.
Ağzım şey yok, sileyim üstüme.
Hayır silme silme silme, anlamaz. <laughs> Yapma. Dondurmacı Ruth, şimdi bir anlaşma yapacağız.
Evet.
Bizi serbest bırakacaksın.
Evet.
Bize hiç dokunmayacaksın. Biz gideceğiz. Biz burada yatağın üstüne koyduk dondurmaları. Yatağın üstünden alabilirsin. Söyle söyle söyle.
Evet, yatağın üstüne orada ye, çok güzel tadı.
Evet çok güzel tadı. Dur. Bekle, açma bekle.
Açalım kapıyı. Dondurmacı Rod. Tamam, şimdi veriyorum. Çok acı değil.
Tamam ben o zaman size dokunmayacağım. Tamam mı?
Tamam. Korktuğum için azıcık uzaklaştı. Çok büyük.
Tamam ben size dokunmayacağım. O zaman ben gidiyorum dondurmaları yemeye.
Ve ağzını...
Dokunma.
Dokunca.
Isırırım seni.
Isır.
Oturayım da şu dondurmalardan yiyeyim birazcık. Aa! Dondurmalar boş. Şimdi sizi yakalayacağım. Dondurmalarımı yemişler. Bana kağıtlarını bırakmışlar boş. Dondurmalar boş. Şimdi sizi yakalayacağım. Aa, kapıyı da kilitlemişler. Şimdi ben size yapacağımı bilirim. Göreceksiniz siz. Görürsünüz. Okus pokus. Masala dönüşü kus. Masal. Masalın şimdi tüm bedeni bunun içine girdi. Göstereceğim şimdi sana. Şimdi göstereceğim benim dondurmamı yemek neymiş. Şimdi sen görürsün. İçeride biraz spor yap da gör. Kendine geleceksin.
Ama neler oluyor ya? Ya baba.
Masal ne yapıyorsun kızım öyle sen?
Ya ne yapayım baba? Bir şey yapıyorum.
Bırak şu, durdur kendini. Bırak.
Ben yapmıyorum.
Bırak bırak. Masal durduramıyor kendini gerçekten. Masal kim? Ne yapıyorlar? Sana büyü mü yaptılar?
Ne
Ne yaptılar? Sana bir şey söyleyeyim mi? Masalın ellerine bak. Masal dur, seni kurtaracağım. <laughs> Sen göreceksin şimdi. Yorulana kadar hep yaptıracağım sana bunu. Hep yapacaksın.
Çok ay beni kurtar kurtar.
Dur seni kurtaracağım. Bekle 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 bekle. Bekle seni kurtaracağım şimdi. Dur dur dur.
Evet.
Dur kurtaracağım seni. Ellerini böyle bağlayalım bakalım.
Ellerim çok acıdı.
Çok mu acıdı? Dur. O zaman yana koy ellerini, yana koy. Dur dur dur. Yana koy, yana koy, yana koy. Aşağı aşağı aşağı. Aşağı. Oh. Masalı şimdi şunu bir alayım böyle sarayım. Ah. Tamam. Şimdi yapamayacak yani. Hop. Masalı mumyaladım. Yakın. Hayır yapma yapma yapma. Yapıyor mu hala?
Ellerim böyle.
Hala yapıyor ya. Dur. Başka bir şey bulacağım şimdi. Bekle.
Aa, aa. Kolları ne oldu bunun? Kolları açılmıyor ya. Kolları açılmıyor. O zaman böyle hareket ettirelim. Böyle hareket ettirelim. Şunun güzelliğine bak. Böyle hareket ettirelim. Kolları açılmıyor. Bak ya, biraz şununla uğraşmayı bırakacağım ya. Biraz şuraya uzanayım, uyuyayım da. Şu bebek de dursun orada. Biraz uyuyacağım şurada. Masal, masal böyle bağladık seni. Ya bu neden acaba böyle oldu ya sana? Allah Allah ya, masal ne hale geldi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Dondurmacı Ruth gitti mi diye bakalım mı? Aa, gitmemiş, uyuyor orada.
Evet.
Masal, sana bir şey söyleyeceğim.
Ona.
Bu sana vudu büyüsü yapmış, baksana. Bebeğe bak. Bebeğin seni saç telini almış, ona sarmış, bir şeyler yapmış, baksana.
Alalım mı?
Ses çıkarma. Uyuyor orada, ses çıkarma. Kaç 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 kaç. Ah. Bebek nerede? Kim aldı bu bebeği? Bunlar odaya mı girdi tekrardan? Bunlar buraya geldi kesin. Bebeği almışlar. Ya kapıyı da kilitlemişler bunlar ya. Üf. Bebeği hemen almam lazım. Öğrenirlerse bebeği bana da yaparlar aynısını. Öf ya. Masal, masal, masal. Masal, o bize ne yapmış biliyor musun? Büyü yapmış sana bununla. Vudu bebeğiyle.
Ellerim kalkıyor.
Ben de ondan şimdi bir parça aldım. Bunu buna takacağız. Biz de ona büyü yapacağız şimdi. Bak o senin saçından takmış oraya, görüyor musun? Biz de ona şimdi büyü yapalım. Tak bunu kafasına. Tak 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 kafasına tak. Senin saçını çıkarttın mı oradan? Çıkartmışsın. Tak onu kafasına.
Şimdi güç gelsin.
Evet, şimdi ona büyü yaptık.
Ve sonra kalsın.
Şimdi ona büyü yaptık. Deneyelim ama nasıl göreceğiz ki? Deneyelim, dur. Bekle, deneyeceğiz şimdi. Yapma yapma, o kadar çok şey yapma. Kapısını açalım. Yapma yapma hareket. Kapısını açalım bakalım gerçekten işe yaramış mı? Dur dur dur, kapıyı açalım. Açıyorum şimdi. Açtım, kaç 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 kaç.
Ben burnumu çek.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oo, kapı açıldı. Kapı açıldı. Şimdi sizi ele geçireceğim işte. Yakalayacağım. Benim dondurmalarımı almak neymiş göstereceğim size.
Seni ele geçirdik bile var. Saç güç aldık senden. Bunu yaptık. Oo.
Masal. Aa.
Şimdi durduralım. Oy, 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 oy.
Masal yapma yapma, bırak beni artık.
Sen bizi bir rahat bırakmadın önceden.
Ay kollarım çok ağrıdı.
Hoppa. Diğer bacağı da yapalım. Hoppa. Şimdi otursun yere.
Ay. Ay. Ay.
Şimdi poposunu vuralım. Pop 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 pop.
Ay yapma masal.
<laughs>
Yeter. Ne olur dondurmanızı istemiyorum.
Şimdi saçlarını çek çek. Bize büyü yaparsan yine seni Uğur bebeği yaparım.
Tamam.
Yok, bu Uğur bebeği bizde kalacak.
Tamam, sizde kalsın. Ben bir daha büyümü yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Size yaklaşmayacağım bir daha.
Yaparsan seni yine aynısını yaparım.
Tamam tamam, bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım. Özür dilerim, yapmayacağım. Sonunda ya kurtulduk şundan ya.
Evet.
Ya o bebeği niye aldın? O bebek bir işe yaramıyor ki.
Yarar belki kim Saçını çekeyim.
Ya ben Ya ben hiç inanmıyorum ona öyle bir şey yap.
Sen bir deneyeyim saçını.
Hayır hayır hayır, saçımı çekme, hayır.
Deneyeceğim. Kapatayım.
Hayır.
Atayım da öyle.
Hayır ha.
Oy aldım. Şimdi takalım.
Ya ben hiç inanmıyorum ona ya.
Şimdi elini kaldırıyorum. Çık.
Hiç inanmıyorum. Ben hiç inanmıyorum ona, biliyor musun?
Çık.
Aa!
<laughs>
Aa, masal yapma. Masal, masal yapma. Masal. Aa, masal, masal gerçek mi?
Gıdı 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 gıdı.
Ay, çok komik.
Babana vuracağım. Babana vuracağım.
Aa, ay. Aa, vurma.
Gıdı gıdı gıdı.
Yapma. Yeter ya. Bırak şunu. Benim o. Şimdi ben sana gösteririm. Çıkart.
Saçını.
Bak masal saçı 3 tane geldi. Dur.
Gerçekten geldi.
Evet. Şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Ha? Ha? Şimdi sen görürsün. Ha? Ha? Ha?
Evet.
Hadi hadi bıraktım. Bıraktım tamam. Çok yorulduk ya.
Ben seninkine yine yapacağım.
Yeter, hayır, benim bir daha yapmanı istemiyorum. Ben bunu atacağım.
Aldım.
Hadi ben bunu atacağım.
Tamam.
Atacağım dışarıya.
Aldım.
Yeter.
Yeter, yeter, yeter.
Yeter, atıyorum, hop attım.
<laughs>